Yazlıktan sizlere merhaba diyoruz. Yazlıkta olmamıza rağmen kanalımızı boş bırakmıyoruz. Spor severlerimizi Zaman Mekan Futbol kanalında programlarımızda yalnız bırakmamaya gayret ediyoruz. Uzaktan olmamıza rağmen spor haberlerini, spor dünyasını takip ediyoruz. Bugün Giresunspor'u konuşacağız değerli izleyiciler. Giresunsporlulara geçen sene ben bir söz verdim. Giresunsporlu taraftarlara. Dedim ki Süper Lig'e çıkın, Süper Lig'de de sizi takip edeceğim dedim. Onlar bana Şirin Baba diyorlar. Ben de bu şey çok hoşuma gidiyor. Bu lakap. Öyle dedikleri için ben de gayet memnunum. Yani hiç rahatsız değilim bundan. Nitekim Şirin Baba şeyine uymak için de bakın böyle maviler giydim bugün. <laughs> Mavi bir Şirin Baba olarak karşınızdayım. Buradan Giresun'a selam olsun. Giresunlu dostlarımıza selam olsun efendim. Bugün dediğim gibi Giresunspor'u konuşacağız ve 6 Temmuz Salı günü Zaman Mekan Futbol ekranlarından bu yayını yapıyoruz. Bu yayından önce Murat Ümit Uzun'la konuştum. Giresunspor'la ilgili bilgiler aldım. Ona bazı arkadaşlar diyorlarmış ki ya Murat Bey, Akın Bey'le aranızda bir sorun mu oluştu? Şirin Baba neden artık senden ya sezon bitti işte az bir dinlenelim dedik. Murat da dinleniyor, ben de dinleniyorum. Onun için bundan sonra devam edeceğiz tabii yayınlarımızda. Zaman Mekan Futbol'da Murat Ümit Uzun'la da Giresunspor'u Süper Lig'de konuşmaya devam edeceğiz. Bizi izleyenlerden ricamız henüz abone olmayanlar için tabii abone olmaları diyelim ve Giresunspor'un sezon öncesi transfer çalışmaları hakkında yaklaşık şöyle bir 5-6 sayfa kadar ben bir bilgi topladım. Onları hızlıca vermeye çalışacağım sizlere. Sizler de lütfen yorumlarınızla, işte beğenilerinizle bize katkı verin ki biz de bunlardan yararlanalım. Değerli izleyiciler, Giresunspor'da gelenlerden ilk önce bahsedelim. Kimler geldi takıma? Bir defa kiralıktan dönenler var. İşte Oğuzhan var 25 yaşında, Kaleci Erkan var 23 yaşında, Ertuğrul 22 yaşında, Doğanay henüz 21 yaşında, Cevat Can var 22 yaşında. Bunlar değişik takımlarda kiralık oynuyorlardı. Şimdi takıma geri geldiler. Bakalım Süper Lig kadrosunda kendilerine yer bulabilecek mi bu genç oyuncular? Gelen oyuncuların içinde en önemli isimlerden bir tanesi belki Douglas, 31 yaşında, 1.90 boyunda bir stoper, Brezilyalı. Ukrayna'nın Dnipro takımından katıldı Giresunspor'a. Tecrübeli ama hani şeyine baktığımızda, kariyer analizine baktığımızda öyle çok üst düzeyde takımlarda da forma giymemiş aslında. Ama tecrübesi var, Giresunspor'a katkı sağlayacaktır. Boyu postu da yerinde olan bir oyuncu.
Yine sağ kanatta sağ bek için Zeki Yavru geldi. Yeni Malatyaspor'dan transfer. Daha evvel Trabzonspor, Gençler Birliği, Akhisar, Denizlispor, Kayserispor ve Malatyaspor gibi Süper Lig takımlarında forma giydi. Adeta ligin gediklisi olan bir stoper, sağ kanat oyuncusu, sağ bek oyuncusu. Gelen oyunculardan bir tanesi de Arnavutluk'tan geldi. Esat Mala, 22 yaşında, merkezi orta saha oyuncusu, Kosova asıllı Arnavut futbolcu, Partizani takımından katıldı ve 6 kere de Arnavutluk A Milli takımında forma giymiş, ön libero oynayan bir futbolcu. Geçen sezon Partizani'de 37 resmi karşılaşmada 2 de golü bulunuyor. Takıma katılan oyunculardan bir tanesi de Okan Kocuk, 25 yaşındaki kaleci, Bursaspor altyapılı bir oyuncu. Bandırmaspor ve İstanbulspor'da kiralık oynadıktan sonra Galatasaray'da yedek kaleci olarak biliyorduk. Şimdi Giresunspor'un 3 kalecisinden birisi olarak katıldı. Gidenlere bakarsak Transfermarkt verilerine bakarak ben bunları söylüyorum. Eksiklerim olabilir. Sadi Karaduman Manisa FK'ya gitti. Muhammed Ertürk, İshak Doğan, Mehmet Taş ki bence bir kayıptır. Traore, Yasin, Milinkovic gibi isimler de takımdan ayrıldılar. Kalanlar var takımda. 10 futbolcu demişti zaten başkan. İşte o 10 oyuncu: kaleci Tolga Han, savunma oyuncusu Sergen, Diarra, Erolcan, Nalepa, Serginho ve Balde. Bunların sözleşmesi zaten devam ediyor. Bir de işte yeniden anlaşılanlar var. Kalecilerden Onurcan Piri, Hayrullah Bilazer, Hüsamettin Tut ve Caner Hüseyin Bağ ile yeniden sözleşme imzalandı. Konuşulan transferlere bakacak olursak stoper mevki için Arjantinli Mosoero ile bir görüşme yapılmış durumda. Bu futbolcunun ailesini ikna edip edemeyeceği bekleniyor. Alternatif olarak da Kolombiyalı stoper Perez hazır bekletiliyor. Sol bek mevki için Başakşehirli Aziz Behiç ile anlaşma henüz olmadı. Eski Trabzonsporlu Emmanuel Mas ile de görüşmeler devam ediyor. Orta saha için İstanbulspor'un başarılı, geçen sezon çok iyi oyuncularından birisi olarak TFF 1. Lig'de dikkat çeken Onur Ergün'le görüşülüyor. Fenerbahçe'nin genç oyuncusu Muhammed Gümüşkaya, gurbetçi futbolculardan Hikmet Çiftçi, Gaziantep FK'dan Furkan, Başakşehir'den ayrılan Giuliano, işte Sırp futbolcu Matic, Hollandalı Fleming gibi oyuncularla menajerler üzerinden görüşmeler yapılıyor. Sağ kanatta Hasan, sağ kanat için teknik direktör Hakan Keleş'in Sivasspor'dan istediği Diyabet de vardı ama bu futbolcuyla fiyat konusunda anlaşma mümkün olmadı. Galatasaraylı Sekidika ile kiralık için pazarlıklar devam ediyor. Forvet ve sol açık mevki içinde Kolombiyalı futbolcu Preciado'nun adı geçiyor değerli izleyiciler.
Giresunspor TFF 1. Lig'de onları başarıya kavuşturan transfer stratejisini Süper Lig'de de uygulama niyetindeymiş gibi geliyor bana. Bu isimlerden bu anlaşılıyor. Mütevazi bütçelerle tecrübeli isimleri ve gençleri kaynaştıran, yıldız isimler yerine umut vaat eden yabancılara yön veren bir strateji. Ana kadro ile iskelet yapı büyük ölçüde korunmuşa benziyor. Yukarıda bahsettiğimiz isimlerin yanı sıra Süper Lig'in devleri Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor'dan kadrolarında yer bulamayan oyuncuları işte ve genç yetenekleri, işte U19, U21 takımdaki futbolcuları da kiralık olarak alma planları var gibi gözüküyor. Giresunspor'un risk almayan bir strateji. Bu strateji tutarsa ne ala ama açıkçası bunu daha önce deneyen başka takımlar olmadı değil. Erzurumspor, Denizlispor gibi takımlar devre arasında düşme riskine girdiler bu tarz buna benzeyen stratejilerle. Dileriz Giresunspor böyle bir sorun yaşamaz. Devre arasında bu riski hissedince bir anda telaşa kapılıp işte ekstra transferler, pahalı transferlere yöneliliyor. Devre arası transferler daha pahalı ve aynı şeyi verimde olamıyor. Takıma çabuk adapte olamıyorlar. İşte bu gibi tecrübelerden de ders almak lazım diye düşünüyorum ben. Muhtemelen TFF 1. Lig'deki gibi kontrollü oynayan bir Giresunspor izleyeceğiz. Defansı sağlam tutan, işte açık vermemeye gayret eden, gol yemeyen ve rakibin hatalarını affetmeyecek şekilde hızlı çıkışlarla avcı dediğimiz bir oyun stiliyle göreceğiz Giresunspor'u. Kalede yerli isimlere göreceğiz gibi gözüküyor. Tolga, Onurcan ve Okan'la birlikte 3 kalecileri var. Geçen yıl başarı getiren defans hattı büyük ölçüde korunuyor ama açık konuşmak gerekirse Süper Lig'de bu oyunculardan sadece 1-2 tanesi direkt oynar gibi geliyor bana. Alternatif olarak bu oyuncuları düşünmek lazım ve ilk 11'de doğrudan oynayabilecek 3-4 tane savunmaya takviye gerekiyor gibi. Orta sahada Erolcan, Nalepa, Sergio bence Süper Lig'de sırıtmayacaktır. Ancak 3-4 tane de iyi futbolcuyla bu oyuncuların takviye edilmesi lazım. Forvet'te Balde bana göre TFF 1. Lig'in üstünde bir golcü. Ancak sakatlık ihtimali olabilir. İşte cezalı olduğu anlar olabilir, formsuzluklar olabilir. Bunun için en az bir, belki iki tane daha golcü gerekiyor Giresunspor'un hücum hattına. Bu golcülerden bir tanesi forvet arkası da oynayabilir diye düşünüyorum. Bana göre Caner Hüseyin Bağ Süper Lig'e az gelir. Yani benim düşüncem böyle. Buraya mutlaka iki tane alternatif oyuncu gerekiyor sol açık. Sağ açıkta Sergio tamam ama bir de defansla da yardımlaşabilen bir sağ kanat oyuncusu daha gerekir diye düşünüyorum. Evet, benim düşüncelerim böyle, aldığım bilgiler de böyle. Giresunspor'u takip etmeye devam edeceğiz. Giresunspor'un Maçlarını da takip edeceğiz sezon içerisinde, yorumlayacağız da. Bu anlamda Giresunlu dostlarımızı, işte bize hep işte Şirin Baba diyen dostlarımızı da, Giresunlu dostlarımızı da kanalımıza, Zaman Mekan Futbol'a, biliyorum Zaman Mekan Makinesi'ne çoğunuz abone oldular, teşekkür ediyoruz. Bu sezon biliyorsunuz Zaman Mekan Futbol kanalından takip edeceğiz futbol dünyasını. Giresunspor'u da buradan takip edeceğiz. Henüz abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olun diyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunarak bugünkü yayınımı da kapatıyorum efendim. Yeniden görüşmek üzere. Değerli izleyiciler, bizim bu canlı yayın tecrübelerimiz olunca böyle kapatmakta da güçlük çekiyoruz. İnşallah kapatabiliriz.